Evet, bu haftaki konuğumuz benim canım Ahmet Berksoy, ünlü menejer. Kendi markasını yarattı. Çok yönlü, konservatuar mezunu, birlikte modellik yaptık.
Aynen.
Şimdi Vega Ajans'ın e, genel koordinatörü ama en önemli kısmı şu, sen Ahmet Berksoy olarak her işe koşturuyorsun ve harika yazılar yazıyorsun.
Genel koordinatörü. <chuckles> Hı hı.
Ahmet Berksoy kimdir? Hoş geldin.
Ahmet Berksoy kim? Hoş bulduk Neslihan'cığım.
Evet. <laughs> Heyecandan ben de.
<laughs> Aynen. Hep sahne arkasında olunca, eee, kamera önünde olmak başka bir şeymiş. Eee, onu şu an seninle yaşıyorum.
Evet. Evet. Ama ben seninle başlamak istedim.
<chuckles>
Yani evet, Vega Ajans'ta Gökhan'la, Vildan'la da çekimler yapacağız tabii ki ama sen sahne önüsün aslında aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen. Ş yani şöyle, işte, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. Çok başarılı bir okul hayatım olmadı bugüne kadar. Çok çalışkan bir öğrenci olmadım. Hep altı yedi zayıf getiren bir öğrenciydim. Eee, çocukluğumdan beri de gerçekten çalışıyorum. Yani pazarda suda sattım. Annem zayıfım olduğu için beni berber yanında çıraklık da yaptırdı.
Wow.
Ne bileyim, eee, farklı mağazalarda tezgâhtarlık da yaptım. Eee, daha sonra, eee, işte, turizmle başladım.
Hı hı.
Ondan sonra turizmden bir süre sonra da, işte, askerlik hayatım oldu. Askerlikten dönünce de tabii askerliğin öncesinde de doksan altı doksan yedi yıllarında, eee, modellik yapıyordum. İşte, Neşe Erberk Ajans'taydım o zaman.
Evet.
Eee, sevgili arkadaşlarım ve iş arkadaşlarım olan Gökhan'la Vildan da, eee Aynen öyle yani, evet, aynen.
Artık onlar senin kardeşin, dostun yani.
Eee, onlar da modellik yapıyorlardı. Onlar da İzmir'den ilk geldiklerindeki ilk arkadaşları bendim burada tanıştıkları. Evet, bir çekimde ya da bir, eee, casting'de tanışmıştık onlarla da.
İnanmıyorum.
Daha sonra bir baktım onlarla yaşamaya başlamışım. Aynen, biz birlikte işlere gidiyoruz, çekime gidiyoruz, görüşmelere gidiyoruz. Daha sonrasında Vildan, eee, işte on yedi yaşında falandı Vega'yı kurduğunda. Böyle Beşiktaş'ta bir oda ve bir mutfaktan oluşan küçücük bir yerdi Vega Ajans.
İşte üçünüz aslında markanızı kurdunuz.
Aynen öyle, evet.
İnanılmaz.
İlk Vildan'la kurduk, yani ilk Vildan kurdu. Daha sonrasında ben onlardan bir süre ayrıldım. Turizme devam ettim. Eee, sonra tekrar bir gün kafam esti. Sene doksan altıydı sanıyorum. Gökhan'ı aradım. Dedim ki Gökhan hala devam mıyız? Evet kardeşim bırak işi gel dedi.
Gel.
Ertesi gün <chuckles> aynen turizmi bırakıp tekrar Vega'ya döndüm.
Geliş o geliş.
O günden beri de bir aile olarak hep birlikteyiz tabii ki.
Aynen, genel koordinasyonu yapıyorsun. Peki Vega'da neler var?
Vega'da neler var? Ee, Vega bu yıl yirmi ikinci yılını kutluyor.
Maşallah.
Aynen, teşekkürler, hep birlikte zaten.
Ben de size bağlı oldum.
Aynen.
Sen de menajerimsin.
<laughs> Aynen. Vega'da neler var? Vega'da, e, kurumsal kostüm tasarım ve üretiminden, e, prodüksiyona, e, insan kaynaklarından celebrity management'a, e, bir sürü, e, hizmet alanımız var.
Kol var. Harika.
Onun için bir etkinlik ya da, e, bir ta-, bir organizasyon yaptığımızda her şeyi anahtar teslimi kendi içimizde halledebiliyoruz.
Harika.
Çok az şeyi dışarıdan tedarikçiyle çözüyoruz. Bu da bize avantaj sağlıyor tabii ki. Ee, Vega'nın kurumsal yapısı bu.
Bu. Peki Ahmet Berksoy'un kurumsal yapısına gelelim. <laughs> Özel yapısına gelelim.
Valla Ahmet Berksoy çok şey yapmak isteyip, e, yoğunluğundan, e, çok şey yapamayan bir insan aslında. E, yani işte müzik eğitimi aldım.
Evet.
E, evet, çok iyi şarkı söylüyorum.
Konservatuvar mezunusun.
Herkes de böyle söylüyor.
Evet.
Çıkıp ara ara işte, e, sanatçılarımın sahnelerine dahil olmuşluğum var.
Evet.
Ama herkesin söylemesine rağmen bugüne kadar ne bir single yapabildim, e, ne bir albüm yapabildim. Ya cesaret edemiyorum ya buna vakit bulamıyorum. Yani nasıl ben menejer olarak birine diyorum ya hadi kalk şunu yapalım.
Evet.
Birinin de beni dürtmesi lazım galiba.
İstersen ben dürteyim sana.
Ay, iyi olur. Çok sevinirim. Onun için anca arkadaş ortamında ya da sosyal medyada şarkı söylüyorum diyebilirim. Bunun yanında, e, işte dok-, iki bin yediden beri menajerlik yapıyorum ve e, hep bir notlar alıyordum kendime telefonuma. İşte seninle, onunla, bununla olan yolculuklarımızda ve işlerimizde.
Hı hı.
E, bunları dedim ki bir kitapta toplayayım. Baktım kitabı da toparlayamıyorum. Dedik ki bir blog açalım bana. Onları orada yazayım. E, işte evet bu sene bir blog...
Gökhan'la Emirhan da senin menajerliğini yapıyor bence.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet, Dijivega ekibi sağ olsun bana bir blog açtılar bu sene.
Evet. Süper.
Aynen. Blogumda böyle on beş günde bir falan o yazdıklarımdan, e, yayınlayabileceklerimi diyorum. Çünkü yayınlayamayacağım ama yazdığım çok şey var. Onları bir gün mesleği bırakır ve emekli olursam gerçekten kitapta toplayacağım ki dedikoduları <laughs> dedikoduları herkes okuyabilsin.
Yazacaksın. Bakalım. Ha? Böyle <laughs> yazacaksın. Ah ah. Hatta nefes kampımızda Ahmet çok güzel bir eser geçmişti. E bizim için bir eser geçsene.
<laughs> Bir sürpriz.
Ne?
<laughs>
Evet. <laughs> Hiç beklemiyordum. Geldim ofise böyle yaptım. Ne, hangi bölüm var? Birinci bölüm Ahmet Berksoy kimdir? İkinci, üçüncü, dördüncü bölüm dedim. O kadar.
Aynen.
Haberi yoktu. Bize bir böyle bir içinden ne geliyorsa okur musun?
Oo, güzelmiş. Tamam, kısa bir şey okuyoruz.
Yani kısa olmasın. Yani şöyle izleyenlerimiz bizi.
<laughs> Oh, tamam.
<laughs> O tamam.
<laughs> Gerildim.
Gerilme, gerilme.
Benzemez kimse sana, tavırına hayran olayım. Bakışından süzülen işvene kurban Olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Lütfuna ermek için söyle perişan olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Anca bu kadar.
Oh!
<laughs> Ofis ortamında anca bu kadar.
Harika ya. Ama, ama çok güzeldi maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani
Yani olmuyor. <laughs> Olmuyor istesen de kimse gelmiyor.
<laughs> ne oluyor? Söyle bakayım. Gelmiyor. Trak geldi.
<laughs> Sıra geldi.
Ee, evet, aslında şuydu. Sen sence kendine neden e, limit koydun?
Ya aslında limit koymadım ama işimi çok seviyorum.
Yani evet.
Ondan sonra e, gibi evet.
Tercih mi yapamadın?
E, yani hatta evliliğimde de şöyle bir şey oldu. İşim e, evliliğimin önüne geçti bence. E, bunu burada <laughs> açık açık söylüyorum gerçekten.
Evet.
Çünkü gerçekten aynen yani yoğun zamanda biliyorsun yani şöyle ben Kore'den çekimden gelip bir saat sonra Adana uçağına yetişmiş ve başka bir işe gitmiş.
yirmi dört saat çalışıyorsun.
İşte gelmiş C I P'de iki saat uyumuş, oradan Kıbrıs'a başka bir işe gitmiş vesaire, böyle böyle ayda otuz kırk beş arası bir iş yapan bir adamım normal zamanda. Ve çalıştığım herkes de yanında beni istediği için genelde.
Ben dahil.
<laughs> Aynen. E, e, hep onlarla birlikte olmam gerekiyor. Ben de benim de yapım her işi kendim yapmam istemem. Çok titiz bir adamım işimde de. Onun için çok fazla asistan göndermemeye çalışıyorum işlere.
Hı hı.
Hepsine kendim gitmeye çalışıyorum. Günde üç işim, üç işim olduğunda bazen neredeyse hepsine yetişiyorum bir şekilde. E, onun için de gerçekten kendimle ilgili diğer şeylere çok vakit ayıramıyorum galiba.
Evet.
Böyle bir şeyim var.
Aslında belki de çok sanatçın var ve onları izlerken de o duygunu da gideriyor olabilirsin.
Hı hı.
Yani onlara o verdiğin destekle, e, öyle de olabilir mi?
Olabilir, aynen doğru. Hı hı. Yani onların sahnede olması bir yerde beni tatmin ediyor belki de.
Seni doyuruyor, evet.
Evet, aynen. Ya da onlarla bir şey yapmam ya da bazısının sahnesine çıkıp onunla bir iki şarkı söylemem bile beni tatmin ediyor galiba.
Seni rahatlatıyor. E, o zaman belki de çok üstünü istemedin.
Aynen. Aynen öyle.
Evet, en sevdiğin iş menajerlik.
Hatta bazen evet, bazen ben de sunuculuk yaptığım oluyor yani.
He.
Bir iki protokol sunumlu işte e, sunuculuk yaptım e, P R şirketlerinin isteği doğrultusunda.
Evet, evet. E, ne güzel.
Çılgın heyecanlandım. Ee, ama yaptım. Evet yani sunucuların sunuculuğun ne kadar zor bir şey olduğunu aslında orada anladım. Yani bunca yıldır sunucu menajerliği yapıyorum.
Değil mi?
Bana göre gayet kolay geliyordu, eee, ama öyle bir şey değilmiş. Onun için mesela ben de artık su- bir şey sunuyorsam kürsü istiyorum ki o ilk bir dakikayı o ellerimin titremesini kürsüde gizliyorum gerçekten.
Öyle değil.
Ve daha sonra hoş geldinizden sonra rahatlıyorum. Çok enteresan bir şey.
Hayır, oradan Neslihan şöyle gir, şuradan çık demekle olmuyormuş.
Demekle olmuyor yani. Aynen öyle.
<laughs> Oo, şükürler olsun.
Ger- gerçekten zor bir şey. Gerçekten zor bir şey.
Hem zor hem kolay aslında. Sevince kolay oluyor. Peki nöbetçi menejer diye yazmışsın ya, nedir bu? Yazılarında da çok hoşuma gidiyor.
Ya şöyle, bizim işimizin çünkü ne hafta sonu var, ne gecesi ne gündüzü var gerçekten. Tamam, bir inşaat işçisi değiliz gece gündüz emek veren ama bizim tarafta da gecenin on ikisinde bile bana müşterilerim WhatsApp'tan atıyorum Ahmet Sibel Can müsait mi diyor. Sanki ben aynı apartmanda yaşıyorum da aşağı ineceğim de Sibel Hanım müsait misiniz bu tarafta, ne, ne bütçe verelim diyeceğim.
He.
Yani böyle bir şey değil. Müşterilerim sürekli bana bir şey sorabiliyor.
Evet.
Ben de onlara o kadar hızlı dönmüşüm ki yıllardır. Onlar da biliyorlar ki Ahmet gece yarısı bile bir şey sorsam nasıl olsa bana hemen dönecek.
yirmi dört saat hizmet veriyor.
Onun için artık nöbetçi menejer yazdım. Hatta yeni müşteriler bazen WhatsApp'tan aradığında gülüyorlar böyle.
Evet.
Aa böyle yazmışsınız falan diye.
<laughs> Tabii.
Ama gerçekten öyle yani.
Yani inanılmaz bir şey. Peki bir menejer nasıl olmalı?
Menejer nasıl olmalı? Aslında bizim ülkemizdeki menajerlik kavramıyla yurt dışındaki menajerlik kavramı çok farklı.
Bambaşka. Evet.
Yani onun için işte yıllardır Madonna, Michael Jackson gibi isimler yıllarca aynı kişiyle çalışmışlar.
Evet.
Neden? Hem karşılıklı bir güven lazım, hem birbirinizi tanımanız lazım.
Hem de istikrar.
Evet, o olunca da e, sürekli aynı kişiyle çalışmanız lazım ki sizin de kafanız rahat olsun. Çünkü o temsil ettiğiniz kişi de sizi biliyor olsun.
Hı hı.
Ama bizim ülkemizde maalesef böyle değil. Bizim ülkemizde menejer dediğinde çantacı menajerler de var. Sadece çanta taşıyıp ben menajerim diyen. E, ondan alıp buna satan insanlar da menajerlik diyor. Bazen bazı ajansların sayfalarına giriyorsun. Aş, e, Ajda Pekkan'dan başlayıp Tarkan'a kadar bütün herkesi yazan, menajeriyim diyen ajanslar var.
<laughs> İnanamıyorum ya.
Vallahi öyle ajanslar var yani web sayfa, aynen web sayfalarında herkesin, Türkiye'deki herkesin ismi yazıyor.
Allah Allah. Merdiven altı. Allah Allah.
Aynen öyle.
İnanılmaz.
Ve şöyle bir şey var. Bizde de tabii sanatçılar ya da sunucular ya da selebritler menejer deyince iş getiren adam olarak algılıyorlar. Aslında yurt dışında öyle değil.
Kolaylaştıran o.
Organizatör menajere işi verir.
Evet.
Menajer o işin sözleşmesi, e, ödemesi, kulisi, teknik rider'ı, ulaşımı, konaklamasını, evet yani o işin e, iyi bir şekilde gitmesini koordine eden insandır aslında.
Sanatçıyı rahatlatan kısmı. Aynen.
Çünkü sonuçta biz de burada bir ajans hizmeti veriyoruz ama bizim de bir hukuk departmanımız var. Bir muhasebe mali müşavir departmanımız var.
Hı hı.
Sosyal medya departmanımız var.
Tabii ki.
Bunlar o insana hizmet veriyor sonuçta. Bu tamamıyla bir bütün aslında.
Aynen.
Sadece ben bu işi temsil ediyorum. Oraya telefonumu yaz. O beni arasın, ben onu şey yapayım.
Öyle bir şey yok.
İşi değil bu gerçekten.
Yani aradan da bir şeyimi alayım, yüzdemi alayım, öyle bir durum yok.
Aynen, yüzdemi alayım işi değil bu.
Yani bir de ben hep yıllarca şunu da yani, e, hem yeni yetmeler, ünlü olanlar, e, birdenbire böyle bir havaya girip menajerleri de böyle sen getir götür gibi bir şeyler yaparlar.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Sonra ağızlarının payını alırlar.
Aynen.
Bir de, e, basından emekli olanlar da menajerlik yaparlar.
Evet, bir süre P R ya da haberci olanlar sonra menajerlik yapmaya başlıyorlar.
Evet. Evet. Yani bunlar için ne söylüyorsun?
Ya bir de şeyler var. Artık çok genç bir menajer tayfası da var.
Evet.
Yani yirmi, yirmi beş, aynen öyle, havalı.
Ama onlar daha havalı.
Zaten genç isimleri temsil ediyorlar.
Evet.
Ama diğer tarafta, hani yaşımı söylemiş olmayayım ama sonuçta kırk üç yaşındayım.
Ne olacak? Evet.
<laughs> Bizim gibi ya da benden daha yaş almış menajer abilerimiz, ablalarımız var.
Hı hı. Onlar da zaten duayen onlar.
Aynen, onların duruşu çok farklı ama bizim genç arkadaşlarımızın duruşu, tripleri, artistlikleri, istekleri çok.
İnanılmaz.
Bazen sanatçıdan daha fazla.
Daha fazla.
Yani ben, e, bir sanatçı menajer arkadaşımın, e, kendi kulis rider'ında şampanya olduğunu biliyorum. Öyle söyleyeyim size. Ya da kendine suite oda isteyen menajer var.
Var.
Yani böyle şeyler var. E, onun için bizim ülkemizdeki menajerlik kavramı çok farklı.
Yine eğitimle değil mi?
Ya hem eğitim, sanatçıda da öyle aslında.
Yani kendini eğitmekle. Evet. Hepsi beraber.
Mesela örnek vereceğim. Bir Erol Evgin'le, bir Nükhet Duru'yla, Ayşegül Aldinç'le, e, ya da bu tarz duayen isimlerle çalışmak başka bir şey. Gençlerle çalışmak başka bir şey.
Evet.
Bu tarafın kaprisi hiç yok gibi bir şey.
Hiç yok.
Ve işlerini o kadar iyi biliyorlar ki. Mesela Erol Evgin oturur doksan dakika soundcheck yapar. O bütün şarkılarını söyler provada, o sese bakar, e, homojen ses ister. Yani her şey onun için o kadar önemli ki öbür tarafta bazısı hiç soundcheck bile almaz. Yani bu aslında işinize verdiğiniz değerle ilgili bir şey.
Hı hı. Ve kendimize değer ve tabii ki o halka, o hizmete verdiğimiz değerle ilgili.
Aynen öyle. Evet. Yani oldum dememek lazım.
Aynen.
Nasıl Ajda Pekkan, Ajda Pekkan ama kadın hala şan dersi alıyor, eğitim alıyor.
Hala alıyor.
Bu böyle bir şey.
İnanılmaz. Neyi seviyorum biliyor musun sen de bu doğaçlama halimizi? Çünkü mesela benim eski genel yönetmenim şey der, röportaja gidiyorsun sorular hazır mı?
Hı hı.
Hazır der. Nerede? Burada.
Aynen. En güzeli.
Yani ezber yapamam ben.
Ben de yapamam.
Biliyorum.
Çalışkan bir adam değilim çünkü ya. Yapamıyorum onun için. <laughs> Doğamda yok.
Ben de yapamıyorum. Yani bir de bir şeyin zorlama olmasın, hani yap dediklerinde de yapamam.
Hı hı. Evet.
Senin de öyle midir bilmiyorum.
Yani kendim yapacağım demediğim sürece evet yapamam.
Yapamam. Aynen.
Aynen öyle. Doğaçlama daha iyi. Yani şuna hazırlansaydım olmazdı ama şu anki gibi akamazdık yani daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Aynen. Evet. E mesela ben sana, e, şarkı söyleteceğim, yani rica edecektim söyler misin diye biliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Sana söylesem biliyorum ki Neslihan ben bilmem ne çekimine gidiyorum sonra yaparız diye beni <laughs> beni gönderecektin.
Evet. Aynen. <laughs> Erteleyebilirdik.
Peki, e, iki bin on sekizde nefes kampımıza geldin ve daha önce de nefes aldın geldin.
Evet.
O nasıl nefes, nasıl bir şeymiş derken geldin ilk
Aynen. Hı hı.
İlk sen bana Etiler'de yapmıştın.
Etiler'de yaptım.
Evet, spor kulübünde birebir almak istedim çünkü ilk dersi.
Evet, birebir. Ne olmuştu?
Valla anırarak ağladığımı hatırlıyorum sadece. <chuckles> Bence çok müthiş bir deneyimdi yani rahatlama açısından.
Çok güzeldi.
Eee, kamp da çok güzeldi. İki gün dolu dolu.
Evet. Üç gün hatta.
Üç gün müydü? Evet, yani girişimizle birlikte doğru söylüyorsun.
Tabii. Tabii.
Dolu dolu bir kamptı.
Ne eğlendik.
Ama evet, baktım ki en sağlıklısı benmişim kampta. <laughs> Allah Neslihan'a şöyle diyorum: Allah'ım çok şükür bende hiçbir sorun yokmuş.
Aynen öyle.
<chuckles>
Çünkü biz yani gerçekten yönlü insanlarız. Kampta nelere şahit oldun, nelere güldün. Bir Türk filmi gibi değil mi?
Valla evet, yani şöyle aslında insanların ne kadar özel hayatlarında sorun varmış ve bunları çözmek için birçok insan psi- psikoloğa giderken, eee, bence nefesle de bunları çözebilirlermiş ve orada çözdüler zaten bence.
Aynen gördüm.
Onu gördük aynen. Hatta sen senin ailenden de kişiler vardı.
Evet, ablam vardı, eniştem vardı.
A- aynen öyle.
Nasıl eğlendik.
Herkesin bir sorunu var aslında yani. Sorunsuz bir insan yok aslında. Hepimizin var. İşte baba sevgisi, anne sevgisi, eee, eşiyle olan bir şey, çocuğuyla yaşayamadıkları, eee, gibi ya da sevgilisiyle yapamadıkları bir sürü, eee, sorunları var insanların özel hayatlarında.
Değil mi?
Eee, bence nefes bunları çözmekte, eee, işe yarayan bir şey gerçekten.
Müthiş bir araç. Yani böyle söylediğin için çok teşekkür ediyorum. Bir de çok gülmüştük.
Ne demek?
Ablam da sana selam söylüyor.
Ay- <chuckles>
Ahmet'e selam söyle. Şey diyor, o kampa giderse ben bir daha geleceğim diyor.
Aynen. Sabahın yedisinde, eee, otelin kapalı havuzunda şnorkellerimizle, eee, <chuckles> yeniden doğum seansı.
Yeniden doğum seansı. Seni bir daha doğurmayız canım sanki.
<laughs> Aynen, baktım doğumumda da sorun yokmuş.
Hiç yok, şükürler olsun.
<chuckles> Aynen gerçekten.
Peki, çok güzel iki kız evladın var.
Teşekkürler.
Onların hayatlarını nasıl belirliyorsun? Hedeflerini nasıl ilerletiyorsun? Çünkü sen çok yönlü bir babasın.
Evet.
Çok başarılı bir babasın.
Teşekkürler. Aslında çocuklarıyla da o kadar ilgilenebilen bir baba olamadım hiçbir zaman. Hani, eee, derler ya çocuğunla kaliteli vakit geçir.
Hı hı.
Eee, ben hiç çocuklarımla kaliteli vakit geçiremedim galiba. Dediğim gibi hep, eee, işim biraz şey oldu.
İşinle evliydin.
Eee, onlarla çok vakit geçiremedim. Anca evde olduğum zamanlar biraz oynadım, dışarı çıktım vesaire gibi. Eee, hâliyle tatil çünkü insan yani çalışan insan için tatil günü gerçekten dinlenmek istediği bir gün olduğu için s hele zaten kısıtlı bir süren varsa, eee, dinlenmek istiyorsun ama çocuklara da vakit ayırman lazım.
Aynen. Doğru.
Bu biraz zor bir şey. Eee, bunu, eee, işte büyük kızım on üç, küçüğü yedi yaşında.
Evet, maşallah.
Bunu gerçekten, eee, çok yaşadım. Eee, onlara ne yapabiliyorum? Sadece işte eğitimlerine çok fazla destek olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
İşte büyüğü resim kursuna gidiyor.
E, çok güzel.
İyi bir çizer, eee, güzel sanatlara hazırlanıyor.
Hı hı.
Eee, küçüğü bale yapıyor, aynı zamanda aikido yapıyor, eee, gibi.
Müthiş.
<clears throat> Sosyalleşmeleri ve eğitim almaları yönünde destek oluyorum. Ama mesela büyüğü sınava hazırlanıyor. Diyorum ki hiç stres yapma yani okuyup da bir şey olamayan kendimden biliyorum. Yani okuyarak bir şey olmadık sonuçta.
Evet.
Yani bu ülkede illa okumak, beş üniversite bitirmeye gerek yok.
Hiç. Hayır.
Sende bir şey varsa, kendini satabiliyorsan, ağzın laf yapıyorsa, eee, bence bu ülkede para kazanabilirsin.
Aynen. Bir de aldığın işlerin, yani şöyle söyleyeyim, pratik zekalarda var herhalde ya da yeteneklerinde.
Hı hı.
Hani işleri birleştirip çabucak onu işe döndürebiliyorsa, yani oradan öğrendiğini buradan öğrendiğini birleştirip kendi kıvamında sunabiliyorsa.
Hı hı. Aynen öyle yani kendini küçük şeylerle eğitsen ve öyle çok büyük yerlerde okumasan yani ben istiyorum ki çocuklar strese girmesin.
Evet.
Hadi kızım yap onu, bu sınavı aynen bu sınavı kazanmalısın, neden bu üniversitede okumadın gibi bir şey istemiyorum.
Yarış atı olmasınlar.
Yani çok şükür hayatta hayattaysam, eee, onların geleceğini bir şekilde zaten, eee, hazır ediyorum.
Zaten hazırladım.
E, ileride de hiç böyle bir stres yaşamalarını istemiyorum.
E zaten ben şunu söylüyorum, hani ben basketbol oynadığım için başarılı bir çocuk değildim.
Hı hı.
Basketbol hayatımı şekillendirdi.
Hı hı.
Bana göre spor, sanatla uğraşan çocuklar da geleceklerini hazırlamış oluyorlar.
Aynen hiçbirimiz okuduğumuz işi yapmıyoruz zaten sonuçta işte.
Hayır.
Onun için bence onlar da istedikleri şeyi yapacaklar ileride.
Yani. Aynen. Peki ne mesaj verirsin? Vallahi neydi?
<laughs> Olmaya devlet şanlı bir nefes sıhhat gibi.
Nefes saat gibi. Evet.
Aynen bence herkes nefes alsın.
Nefes. Evet. <laughs>
<laughs> Evrene güzel enerjisini yaysın.
Başka?
Ee, ben yapamıyorum gerçi bu dediklerimi. <laughs> Ama insanlar yapsınlar, pozitif baksınlar hayata.
Değil mi?
Çünkü bence üç günlük dünya gerçekten. Hep böyle diyoruz ya da hep bir acı yaşadığımızda diyoruz ki aman üç günlük dünya, ne gereği var kendimizi üzmenin, strese girmenin.
Takmayalım.
Ama hiçbirimiz bunu yapamıyoruz. Çünkü hayat şartları buna el vermiyor. Ama bence mutlu olalım, pozitif olalım. Dünyaya bir daha mı geleceğiz gerçekten?
Aynen. Yeniden doğururuz en kötüsü.
Gelmeyeceğiz. Yeniden doğarız, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadığın için, kabul ettiğin için.
Ben sana teşekkür ederim. Ne demek canım benim. Aynen. Hayırlı olsun güzel programında.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Hep beraber olsun.
Bol izleyicili olsun.
İnşallah, inşallah televizyonlarda da olsun.
Aynen. <laughs> Aynen.
Çok teşekkürler.
Öpüyoruz herkesi.
Sağ olun.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.